Hocam e, akledilebilir alandaki yolculukta, yani yolculuklar ikiye ayırdı.
Evet.
E, yol kesicilerden bahsetti.
Tamam.
Yol akledilebilir alanda yol kesiciler kuşkulardır dedi.
Kuşkulardır dedi. Evet.
Dini işlerdeki yol kesicilerse bilhassa e, müteşabih ayet, meselelerde, hükümlerde olmak üzere tevile kalkışmak.
Tevile kalkışmak.
Yani akledilebilir alan var.
Var.
Onun tehlikesi kuşkulardır. Yani akledilebilir alanı hiç mi kullanılmayacak yoksa kuşkulardan mı kaçınılacak?
Akledilir alan kullanılır tabii ki muhakkak. Yani mesela dünya ile alakalı dünyalık meselelerde akledilir alan kullanılır. Aklı maaş, aklı maat. İki tür akıl vardır. Biri dünya meseleleriyle alakalı akıldır. Diğeri ahiret meselesiyle Allah'a dair bilgiye yönelik akıldır. Şimdi dünya ile alakalı işlerini yürütürken misal soğuk havada üşürüm, dolayısıyla üstüme ceketimi giymem gerekir hasta olmamak için dediğinde bu akıl dünyalık alanla alakalı bir akıl oluyor.
Fıtrattan geliyor.
Bu akıl dünya ile alakalı veya işlerinle alakalı. Şöyle yaparsam bu işte zarara uğrarım. Şöyle yaparsam e, kar etme durumum söz konusu olabilir gibi. E, bu bağlamda bakılan akıl akledilebilir alanlardır. Ancak burada akledilebilir alanlar içerisinde de insanın yol kesicisi ne dedi? Kuşkudur dedi. Çünkü akledilir alanların içerisinde de kuşku, ya şöyle şöyle yaparsam şöyle olur ama ya olmazsa?
Şüphe, vesvese
Şüphe. Şüphe. Olur ama böyle olur ama böyle yapınca böyle olur ama ya olmazsa ne olur? Dediğin zaman işte bu vesvese alanı oluyor. Şüphe alanı oluyor. Evet. Akledilir alandaki şüphe. Yani olacağını düşünüyorsun ama olmayabilirse de ya işte ben şöyle planladım ama o plan öyle tutmazsa da şöyle olursa ne olursa, bu şüphe, vesveseler de işte aslında bu yolculukta e, kişiyi Allah'ı bilmekten, bulmaktan, rızası dairesinde hareket etmekten uzaklaştıran durum oluyor bu sefer.
tehlike.
Bu vehim, bu şüphe, bu tereddüt farklı alana çekiyor kişiyi.